Tüplerimizi önce suya batırıyoruz. Malum 2 gün oldu alalı. Dikkatlice dağıtmadan çıkartıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra etrafını dışarıda havalanmış toprak tüpü kapattıktan sonra artık etrafını doldurabiliriz. Sonra da dikkatlice sıkıştırıyoruz. Ve yağmur sularının birikeceği bir havuz oluşturuyoruz. Bu da davetsiz misafirimiz. Fidan dikimimiz bu şekilde.
Bir miktar da su ekliyoruz. Ve suyu döktükten sonra yine havalanmış toprakla bir miktar üzerini kapatıyoruz ki çatlama olmasın. İşte bu kadar.